Annem, hadi uyan artık. Meroş. Akşam yatmaz sabah kalkmaz seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz tam bir haylaz. Hadi annem kalk ama artık. Kahvaltı hazır. Meroş. Duymuyor beni ya. Ne yapsam ki acaba? Gıdıklasam mı? Gıdık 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 gıdık. Aşkım hadi kalk. Kalk bakayım. Kalk. O zaman yüzüne su getiririm bak. Su sıçratayım mı yüzüne? Akşam yatmaz sabah kalkmaz seni gidi yaramaz. Hadi kalk annem ya lütfen. Oh, günaydın. Uykunu alamadın mı hala? Açamıyor ya gözlerini. İşte akşam 1'de 2'de yatarsan böyle olur annem. Hadi kalk kızım, gel kucağıma. Gel bakayım. Günaydın öpücüğü alayım bir tane. Hadi. Eyüp ablan ayılamıyor ya. Hadi gel, ben geçiyorum odaya. Sen de geliyorsun, tamam mı? Hadi gel bir tanem. Kalk bakayım. Kalk kızım.
Anne ya.
Tamam annem, ben gidiyorum, sen de gel, tamam mı kızım? Günaydın aşkım. Çocuklar ne yaptınız? Kahvaltı tamam mı?
Bak.
Ya aferin sana. Bitirmişsin yoğurdunu. Eyüp nasıl? Beğendi mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Annem poğaçayı beğendin mi?
Beğendim.
Afiyet olsun.
Ama yemedim.
Anneciğim şimdi ne yapalım biliyor musun? Ocakta sütümüz var. Sütümüz kaynasın. Sonra Eyüp'ün iğnesini yaptırmaya gidelim, tamam mı?
Hayır, süt iç.
İçecek misin sen? Tamam, ben sana bir bardak vereceğim sütten, tamam mı? Hadi kalk şimdi, elini yüzünü yıka şöyle, ağzının kenarlarını yıka. Üzerini değiştir. Ben de şu kahvaltı masasını toplayayım. Bak Eyüp dağıtmaya başlıyor bile. Eyüp ne yapıyorsun?
Eyüp ne yapıyorsun sen?
Hadi anneciğim kalk bakalım. Burnunda da yoğurt var. Efendim annem, hazır mısınız?
Evet.
Hadi gidelim o zaman. Ayakkabılarınızı giyin bakalım. Eyüp'ün emziğini de verelim. Al bakalım Eyüp Paşa. Hadi gel ayakkabını giy anne. Spor ayakkabını giy.
Terlik nerede? Kapıda yok.
Terliğini giymeyeceksin, ayakkabını giyeceksin. Hadi bakalım, ben de Eyüp'ü alayım.
Anne ben tek başıma girmiyorum.
Tamam, ben giydireyim. Hadi bakalım. Dur, geliyor geliyor, sabırsızlığı. Gir bakalım. İyi de koyalım asansöre. Basma. Şimdi aynada ben görükeceğim. Böyle yapalım. Tamam.
Bay bay.
Geldik mi annem?
Geldi.
Ne yapacağız şimdi?
Kaçma iğne.
Evet, kardeşini iğne yaptıracağız arkadaşlar. Şimdi biz acile geldik. Bakalım Eyüp ağlayacak mı, değil mi?
Bence ağlayacak.
Bence de ağlayacak ya, bakalım. Kaydı yaptırdım, bak geldim. Arkadaşlar, Eyüp'e iğnesini yaptırdık. Değil mi annem? Hiç ağlamadı değil mi?
Ağladı.
Az ağladı ama, değil mi? Hadi gidelim bakalım. Çıkalım bu hastaneden. Eyüp çok acıdı mı oğlum? Biraz acıdı değil mi? Sence annem?
Acıdı.
Bence de acıdı ya.
Bak bir şurası var ya.
Evet.
Kanat yara olmuş.
Evet anneciğim. Şimdi eve geçeceğiz arkadaşlar.
Anne ayağına oluyor.
<laughs> Ya vurma vurma. Evde görüşürüz arkadaşlar.